Çok Güzel Hareketler başlıyor efendim.
Ne oldu? Niye kavga ettiniz? Bizi apar topar çağırdınız ya.
Ben bir anda yükselirim, bana sorma.
Kimsin oğlum sen?
Sen kimsin?
Oğlum sen kimsin ya?
Lan siz tanışmadan mı evlendiniz?
Hocam siz hala burada mısınız ya?
Ah, Ati nesillere inkişaf etmek için yarım asırdır buradayım efendim.
Ceketiniz çok güzel. Benim de var kartolapta ama bazen giyiyorum.
Bazen diyor.
İyi ki gelmişiz buraya.
İlk defa doğru bir cümle kurdu.
Ki bitişik.
Ah! Çıkamayız.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Klostrofobi Yenme Derneği olarak dar alanlarda altı erkek bir araya gelir.
Oğlum konuşmanın sonu kötü bir yere gidiyor galiba.
Zil yiyenler.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.